Ana merhaba arkadaşlar beta da. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta gerçek yüzlerine bakıyoruz. O zaman bakalım gerçek yüzler nasıl? Ama bu kim la? Hadi bakalım. Benim patronum hadi bakalım dedi ya. La duydum la duydum. Her bir Johnny var arkadaşlar. yanında iş adamı zombi yani papa. Yorumlardaki herkes buna papağan yazmıyor. Unutmaz. Bu arada dostlarım hala kanalımıza abone olsun. abone ol. bildirimleri işaret videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bak şu an. Evet şu an bekliyorum kanala abone olmayı. Değil mi bildirimler ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman ilk gerçek yüze bakalım. Arkadaşlar ilk bebek asker var. Böyle yanına gidelim arkadaşlar arkadaşlar mermilerimizi hazır yapalım. Aa, Ula bebek asker hazırım la ben savaşa. Hadi gidelim. Ula ne savaşı la? Tabii ki de. Beşinci dünya savaşı. Ula onu daha dünya görmemiş. Bunu görecek la. Bu zombi ne diyor? Patronum o kafayı yemiş la. Harbi yemiş la. Ne? Ula bebek asker nasıl kalsın oğlum Arkadaşlar görüyorsunuz bebek asker oyunda böyle Cidden yani çok büyük ve kalsın gözüküyor bebek Ula bu böyle bebek Aa. Neyse o zaman arkadaşlar şimdi gerçek yüzüne bakın. Açıyorum paramını. Aa, aç. Oğlum, ne oluyor? Bekliyorum. Ula bir anda gelip böyle açtıyca korktum. Neyse arkadaşlar açıyorum şöyle bakalım. Bebek askeri gerçek. Ula bu ne? Şu Bakın arkadaşlar ya. O oh, orbiden bebek olsun. Benim patronum her şeyi bilin Ula helal olsun bebek asker. Görüyor harbi bebekmiş la. Arkadaşlar bebek askeri onun üzerinden puan almayın. beyin. O zaman şimdi sırada okuna geçeceğim. Ana sırada bu korkunç cadı kız ne yapacağız la. Ula git konuş la. Seni yerse biz kaçarız. Ula niye kaçıyorsun la? dur sana niye kaçın? Olsun ben kaçayım. Ana. Kaçarsan kaç be. Allah Allah. Neyse bak. Ulan çadık. Ulan sen. Şey, ben kiminle. Ulan yüz, yüzüm bu. Yüzü nerede la bunun. Galiba tamam buradaymış. E, merhaba korkunç çadıkız. Merhaba tatlı. Bana katılmaya mı geldin canavar? Ula ne diyor? Ula ne diyor la bu? Beni Ula sen ne diyor? Allah Allah ya. Johnny bu delirmiş la. Yani evin sana aşkım dedi. E ne yapacağız o zaman? Şimdi sen buna gel olsan bence sen onunla çıkma. Çünkü sen ölmeyelim. Anladın? Ula onu ne? Neyse ne yapacağız gideceğiz. Ula ben sana aşkım mı aşkım diyeyim sen kafayı mı yedin ne demek aşkım değilsin. O zaman seni öldürmem lazım. Ulan niye öldürüyorsun? Anlaşamaz mıyız lan? Ha anlaşamaz. Çarın Ula seni Ulan zaten herkes beni öldür. Ulan niye, be? Ula niye ben? Ulan niye ben lan? Git süper beni öldür. Ulan geliyor arkadaşlar. Geliyor lan. Oru, oru. Oh, oh. Arkadaşlar kılıcıma vakti gelmiş. Bak, <laughs> bakalım işe yarayacak mı bu kılıcım? Gel bakalım. Gel bakalım. Oo baya güçlü arkadaşlar bu arada. Yani cidden çok yani kadına. Ula, git lan. Oo oh, arkadaşlar cidden korkunç kız çok güçlüymüş. İnanılmaz inanılmaz güçlüymüş gel bakalım Hoppala bakalım hadi bakalım Sana bir güzel günlük gösteririm Bunu daha önce kimse günlük göstermemiş Ben ilk olacak bu günü. gel bakalım gel bakalım Buraya gel seni yemeyeceğim Mahvedeceğim Seni öldürüp seni askerim yapacağım Aa. Ula hala acım biz psikopat. Ula tüm psikopatlar da seni. Ula evet la evet bakalım gerçek yüzü nasıl görüp öğrenelim bak. O, arkadaşlar ya bu korkunç adı kızın oyunda yüzü gibi birazcık gözüküyor ama bunu tam gözüküyor. Artık kötülükten böyle yüzü dökülmüş. Yani ne kadar kötülük yaptıysa hep yüzü böyle dökülmüş arkadaşlar. Bakın benim yüzüme benim yüzüme. Aman. Ana. Korkun çadı kızın gerçek yüzüne baktığımızda gibi sırada. Oo. Ula o mutantla nasıl savaşacağım? Yani bilmiyorum savaşmaya çalışacağım. Yani bakalım ya. sen, sen savaşsa biz izleyelim. Benim patronum çok iyi biliyorsun ya. Evet ya. Yani bu hiyale de bana kaldı. E ee, o zaman gidiyorum. Ula bu ne böyle? <laughs> Diyor. Bu neyce konuşuyor? Vaa ah, mı diyemem ben? Ula bu geliyor. Benim kaçmam. Evet benim kaçmam lazım la. Allah. Arkadaşlar bu da grippuru görebiliyor musunuz ya? Bir tane çok güçlü gözüküyor. Hadi yani bakalım gel bakalım gel bakalım. Bu da grippur. Ah gel bakalım. Ah oh, ah oh, oh, arkadaşlar. Ah oh, ah oh, ah oh, ah. Oh. Bu çok güçlü ya. Bu nasıl bir Creeper? Ah oh, kaçın kaçın kaçın. Geliyor şu korkuşma bakıyor. ya. Al bakalım al bakalım al bakalım. Arkadaşlar bunları yapmamız için kanalımıza abone olun videomuzu böyle arkadaşlar bunun büyüklüğüne kocaman bakın ya. Bunun dibine bakın. Nasıl geliyor? Al bakalım lan. Al bakalım lan. Sana bir güzel gününü göstereceğim ve seni yeneceğiz. Hem de ta daleciyle beraber tamam mı? Sen var ya biteceksin, biteceksin. Al bak. Al bakalım. tamamdır arkadaşlar ben bir mermi değiştireyim. Yani bir vuruyor uçuyorum resmen ya. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır. Al bakalım. Şöyle gününü gör bakalım. Gel bakalım. Gel gel. Tabii gel gel. Göstereyim. Aa. Aa. Gel bakalım. Arkadaşlar yakınlaştırmıyor beni ya. Süper kılıcımla vuracağım ama yakınlaştırmıyor. Oh. Dur bekle bir taktik buldum. Gel lan buraya. Ula taktiğim de hiç yaramadı. Oh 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 oh. Allah Allah. Ana ana yendim ben de zor zor yendim ya. Gördün mü onu? Beni şurada sıkı. Ula beni niye orada sıkıyor? Seni seviyor abi sizi seviyor. Ne? Neyse mutant kripi gerçek yüzüne bakalım o zaman. Açalım bakalım gerçek yüzünü. Bu... Bu ne, bu ne kadar korkunç Arkadaşlar şuna bakın ya. Mutant Creeper'ın gerçek yüzüne bakın. Şu dışarı bir şuna bakın. Aynı buradaki gibiydi ya. Ama arkadaşlar buradaki de çok güçlüydü. Ama yenmeyi başardık arkadaşlar. Çünkü bu silah. Bu, la, bu silah. Bu silahımızın mermisini doldururum arkadaşlar. Görmüşsünüz gibi Mutant Creeper'ın gerçek yüzü böyleydi. O zaman sıradaki robot, tav robot tavuk. robot tavuk. Ulan robot tavuk. Bunu nasıl yapacağız? Bunu bize bir şey yapmayacağız. Tavuk, robot, tavuk. Arkadaşlar sizin evinizde robot tavuk varsa yorumlara yaz. Robot tavuk kafam dön. Neyse bakalım arkadaşlar robot tavuğun gerçek yüzü nasıl görelim. Ya çok merak ettim bakalım nasılmış gerçek yüzü. Aynı senin gibiyse ne gülerim la. <laughs> Hayat <tabii>, aynı rüyanda <laughs> Arkadaşlar robot tavuğun gerçek hayatı yüzünü görüyoruz. Ola robot tavuk bir robot. <laughs> Ana. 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 Ulan robot tavuk mu? Neyse görmüyor Robot tavuğunun gerçek yüzü böyle. Onun üzerinden puanlamayın. Anşikiz arkadaşlar bu mutant creeper da onun üzerinden puanlayıp şu korku... Allah kız gelmiyor. Ay, yana gitmişler buradaydı la. Buradaydılar. Şimdi sırada kahraman Wonder Woman'ın gerçek yüzüne bakıyoruz. Ulan Wonder Woman. Wonder Woman çok güzel la. Ha. Bakalım hadi. Benim patronum. Dediği gibi. Tamam o zaman. O zaman arkadaşlar şimdi Wonder Woman'ın gerçek yüzüne bakacağız. Kuşar abi Deniz de hadi çok güzel oyunda bakalım. Gerçekte nasıl? Şimdi göreceğiz. paravan açıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyunda böyle arkadaşlar çok güzel ve çok tatlı gözüküyor. Bakalım şimdi gerçek hayatınızı göreceğiz de bak alacağız. Ula bu. Ula ne ne? Bu adamın abi Ana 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 aslında düşündüm bu kadar tatlı diye. ana ana bana da yap. Ula ben gidiyorum aynısını bana bana yapar şimdi. Ula bana yapmasın kor beni zombi. Benim patronum her şeyi bilir. Ula bu ağacın ya, arkasında pusayım ben böyle. beni görmesin şöyle. Ee, tamamdır. Tamam ben yiyeyim. Ula şunu çağırlayacağım mı zombi? Tamamdır patronum benim patronum sizi çağırıyor. Hmm, beni mi çağırıyor? Tamam geliyorum. Ana. Umarım Wonderbomb'umuz zarar vermez bana. Ana ne oldu la Johnny? Ulan niye gidiyorsun la? Bir şey yapmıyor işte. ne biliyorum la? tamam harbi yapmıyorum ula. Ona onu onu bana yapsa. Ne kadar? Ulan ne diyorsun la? Ne diyorum la? Ulan şöyle bitir la. bitir dur la. Sen de sen de diyor. hava ne güzel. Ulan sen de kafa. <laughs> <laughs> geçiyoruz evet, arkadaşlar. Sırada vampir. Ana vampirin. Ona <laughs> ne iş vampir. Ana burası sen nasıl vampirsin be? Güneş var ama niye buradasın? Çünkü güneş kremi sürdüm. <laughs> Ula o zaman git lan burada ne yapıyorsun diye insanları bana kömür ama da alma Yoksa benim karşında Ula ben ula, ben gidiyorum hadi görüşürüz Ha şaka yaptım Hiç komik bir şaka değildi ya Ezik kafalı şimdi seni öldüreceğim bu yüzden Ula tamam bu şakayı bu kadar ciddi yazdım yapmazdım lan şaka vampir mi Ula şakayı harbi ciddi almış deli bu vampir arkadaşlar Neyse bunu da yanmayı başaralım bakalım Sana ben bir güzel gününü göstereyim ve sen bir gününü gör Be. Al bakalım al bakalım şöyle bir tane yedin. Al bakalım bir tane daha yedin. Oh oh oh. Sen daha yedin de ben de bana da vurdu arkadaş. Uf bana. Tamamdır arkadaşlar şöyle ben gel bakalım. Sen bu arada hala abone değilsin Abone olmayı unutmayın dostlarım. Hadi bakalım hadi bakalım şöyle. Al bakalım. Al bakalım gününü göstereyim ben sana. Bir güzel bir güzel gününü göstereyim. Al bakalım. Böyle yeni size gibi. Güneş de dışarıma çıkalım la. Güneş. Ulan böyle bir de güneş kremi sürdüm diyor. Aynen aynen aynen. Ulan şu pozisyona gelsem çok kötü olur la. Bir de sus işareti yapıyorlar? Bu ne lan? Ben en iyisi bu hale gelmeden hemen gideyim de vampiri gel ara. Bu ne vampir güneş kremi sürer? Sürüyormuş la Johnny. Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl onu bir görelim. Bu ne böyle? Allah çok korktum. Ula dur lan zaten bu ne la? Arkadaşlar görmüş vampirin gerçi. Doğru söylüyor. Kaf de bakın arkadaşlar. Şu dişlere bak bak bak. Buradaki değil arkadaşlar bakın. Şuradaki dişle diğer diş arkadaşlar çok sivri kan. Kanı bu dişlere yiyemiyor ya. Biz kapat vampir seni ya. Oh bak oh. Ula fotoğrafı sıkmayı bırak artık. Bırak ya. Vallahi bıktık ya. Ne? Arkadaşlar gömü vampirde gerçek yüzü böyle. Ula iş adamı zombi sana benziyor. Ula bununla benim ne alakam? Arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görmüşsünüz ki Minecraft Patika gerçek yüzüne baktık. Hepsi birbirine benzer herkese. Hepsi de çok ilginç arkadaşlar yani. Gerçek <laughs> ana gerçek yüzünden. ne kadar da gerçek. Hem ala Zaten ölmememesi gerekmiyor mu la? Ama da doğru la. Bu arada arkadaşlar ayrı videomuzu beğenmesin. Videomuzu beğenmeyin. Kanalımıza abone olup da bir hoşçakalın. Bir dostlarım. Zaten kendinize çok ama çok iyi bir gün. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Adios amigo.